Bir de bu saatte balık tutulmaz diyordun Sıtkı. Vakti zamanında sizin gibi götü başı oynayan iki tane kara balık varmış. Bu iki kendini bilmez kara balık yaşadıkları çöplüğü beğenmez olmuşlar ve biz okyanusa gideceğiz demişler. Babaları söylemiş, yapmayın demiş, gitmeyin demiş, kurda kuşa yem olursunuz, yaban ellerde sikerler sizi demiş ama dinletememiş. Neyse bizim bu iki kara balık önce bir gölete gitmişler. Orada prensesi öpünce prens olabileceğini sanan bir kurbağayla karşılaşmışlar. <laughs> Ama o kurbağa hikayeden çıktı bile. Oraya sonra geliriz. Bu bizim iki çapsız karabalık okyanusa varmasına varmışlar ama daha derin sulara açılamadan hop hemen bir kepçeli kuşa yem olmuşlar. Hikayedeki kepçeli kuş ben oluyorum.
Abi kan beynime gittiği için ben o kurbağadan sonrasını anlamadım.
Ulan sizin dalağınızı sikerim ha.
Abi şimdi çok iyi anladım, çok net bir şekilde.
Ha. Açın kulağınızı iyi dinleyin o zaman. İkinize de yaşamanız için son bir şans veriyorum. Yukarıda Şahin denen kurbağanın cesedi duruyor.
Abi ben ona dedim. Bak başkasının karısına kızına bakmayalım dedim. Bizi sikerler dedim. Dinletemedim. Öyle demedim Altan bir şey söyle.
Allah senin belanı versin Gürkan.
Altan bela okuma bak işlerimiz ters gidiyor.
Boş boğazı cehenneme atmışlar, odunum yaş demiş.
Abi vurma.
Abi ben yüzümle para kazanıyorum.
İyi ya. Bundan sonra orospuluk yapar, bedeninle kazanırsın. <laughs> Şimdi Şahin'in cesedini alıyorsunuz ve ortadan kaybediyorsunuz. Kaybettiniz, kaybettiniz, kaybedemediniz. Ben gelirim üçünüzü birden kaybetmesini bilirim. Dedim ya, son şansınız.
Söz.
Adamınız abi.
Köpeğiniz abi.
Altan, şimdi Cevat abimiz bize görev verdi ya. He. Biz mafya mı olduk birader? Halden Altan.
Ulan bir mutlu günümüz olmadı seninle be. Biz şimdi bu cesedi neremize sokacağız Gürkan?
Hadi bakayım yakışıklı kardeşim. Tut bakayım şunun ucundan.
Ne oldu?
Bakma hadi mal mal, tut şunun ucundan salıverem aşağı.
Birader. Oğlum sonra şey olmasın.
Ya Altan bizim şeyimiz mi? Hadi bakayım.
Hadi.
1, 2, 3.
Kaldır.
Sen şu kardeşine güven ya. Ben sana ne zaman bir şey dedim de olmadı? Ha? Hadi bakayım. 1, 2, 3.
2, 3. Birader? Bunun batması gerekmiyor muydu?
Altancığım.
Ha.
Galiba küçük bir hesaplama hatası yaptık. Ağırlık bağlamayı unuttuk.
Birader belki yüze yüze kaybolur be.
Tabii canım. Ama zaten yani buranın balıkları açtır biliyor musun Altancığım? Babasını bile yerler yani.
E kaçam o zaman hadi.
Öyle miyiz?
Ne yapacağız?
Bugün balıkçılar tarafından bulunan ceset polis ekiplerini harekete geçirdi. Olay yerine gelen ekiplerin yaptığı ilk incelemelerde kurbanın başından vurularak öldürüldüğü anlaşıldı. Sabah saatlerinde Büyükçekmece Gölü'ne balık tutmaya gelen BS ile FK kıyıya vurmuş ceset torbasıyla karşılaştılar.
Selamünaleyküm, hayırlı vazifeler. İzmir'e giden ilk otobüse 2 kişilik bilet bakıyorduk da.
Bakalım.
Mümkünse bayan yanı.
Polis ekipleri olay yerine intikal etti. Bulunan cesedin cezaevinden çıkan Şahin Arslan'a ait olduğu tespit edildi.
Koca yol iki sap nasıl gideceğiz Altan değil mi?
Birader hani buranın balıkları çok açtı? Hı?
Maktulün cesedi otopsi için Büyükçekmece Hastanesi'ne götürülüyor. Olayın bir mafya içi hesaplaşma olup olmadığı cinayet
Ekolojiyi çok bozdular Altan.
soruşturma sonrası açıklığa kavuşacak.
Hı hı. Evet.
Allahsızlar ya.
Ben Mutlu Öztürk.
Adamı öldürüp göle atmışlar.
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Hiç kafa yok bunlarda ha. Her gün 1000 tane insanın gittiği yere ceset mi atılır?
Bak atılmaz değil mi abi? Atılmaz.
Atılmaz değil mi abi? Allah'ını seversen. Sen olsan ne yapardın biraderim, her şeyi biliyorsunuz da öyle.
Mesela bir tane inşaatın temeline betonla gömerdim.
Vallahi ben olsam asit kuyusuna atardım.
Kış olsa ormana atardım. Yaban domuzlarına yedirirdim. Kemiklerini bile yiyor ciğeri yanasıcalar.
Vay arkadaş. Herkes de manyak çıktı ha. Teyze sen kocayı kesip dolaba koymuşsundur çoktan.
Ufak ufak da akşamları oğlana yediriyordur ha.
Tövbe tövbe.
Saat 11.30'a yerimiz var efendim.